Müslümanlar bayram namazı için işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesindeki Mescid-i Aksa'ya akın etti. Kudüs İslami Vakıflar İdaresi'nden yapılan yazılı açıklamaya göre yaklaşık 60 bin kişi bayram namazını Mescid-i Aksa'da kıldı. Namazlarını kısıtlamaların gölgesinde kılan Müslümanlar tekbir getirerek dua etti. Mescid-i Aksa çevresine demir bariyerler yerleştiren İsrail polisi ibadet etmeye gelenleri kimlik kontrolünden geçirdi. İsrail güçlerinin içeriye almadığı Filistinliler ise Mescid-i Aksa çevresinde namaz kıldı.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aleyküm ve rahmetullah. Salatul gâibi.